Bana bak, kot kafalı. Ben polisi aramasaydım, o herif senin ayağına sıksaydı.
Ya
Ha? Ne olacak diyor o zaman? Ölsen anana dert. Ölmesen sakat kalsan e benim başıma dert. Böyle mi olsun istiyorsun sen?
sağ ol baba ya, sağ ol. Vallahi çok değerli hissettirdin.
Ya ne değeri ya? Değer değer. Senin değerin sahada dula.
Yani senin banka hesabında.
Hasbinallah. Ula fasulye sürü. Geç hadi yürü idmana. Beni dinden imandan çıkartacak.
Ya ne idmanı böyle bir günde? Neyden bahsediyorsun? Allah Allah!
Ne günü ne günü? İsrafil surunu üflese sen o idmana çıkacaksın. Futbolcusun sen. Kendine gel.
İshak Ali yeter.
Bağırma bana.
Çıkmasın oğlum evden.
Lan bana bağırma.
Kalan oğlumu da alacaklar elimden. Verecektik ha bu karıyı, kurtulacaktık da. Sen adama diklendin. Bu gaybana babam polise haber etti.
Ne yapsaydım? Verseydim de arkadaşı basına mı konuşsaydı? Ne yapsaydım?
Dur, dur, dur.
Başlayacağım ha.
Ne arkadaşı lan? Ne basını? Ne diyor kızım bu? Ne arkadaşı? Kim ne anlatacakmış basına?
Cezaevinden bir arkadaşım.
Ee?
Eğer her gün öğlen on ikide ona iyiyim diye aramazsam basın arayıp her şeyi anlatacak.
Deme. Ne anlatacak?
Hani bundan yedi yıl önce bütün gücünü kullanarak her şeyi örtbas ettin ya. Hani Ersin'in beni düğünden kaçırırken vurulduğunu kimse bilmedi ya. Gazetelerde, haberlerde hep Ersin askerde şehit oldu yazdı ya. İşte işin aslının öyle olmadığını diyecek. Diyecek ki Ersin ağanın oğlunun yavuklusunu hamile bıraktı. Kızı düğününden kaçırdı. Düğününden kaçırırken de vuruldu. Öcünü alan zavallı kız da Ersin'le Yasin gibi ikiz olan çocuklarını hapishanede doğurdu. İshak Ali Bıçakçı kendi ismini taşıyan torunu İsa'ya da annesinin ismini taşıyan torunu Boncuk'a da sahip çıkmadı. O anca oğlu Yasin'i Avrupa'ya satmaya çalışsın.
Ulan sen...
Şşş, yavaş. Yavaş, yavaş.
Torunları futbolu hapishanenin avlusunda öğrendi. Aynı böyle diyecek.
Kızım, İshak Ali nereden bilecek? Ha bu çocuklar onun torunu. Hı? Alnında mı yazar? Nereden bileceğim? Ha belki de gaybana karının biri geldi. E paramız malum, gözü var karının da. Bil ama ne kadar yalan varsa hepsini söyleyip duruyor.
Dün dedim ya, babalık davası açacağım. Oğlunun mezarı açılacak, D N A bakılacak.
Hasbinallah.
Ya sen?
Sen benim oğlumun mezarını açtır. Ben o mezara seni canlı canlı gömerim kızım.
Ben şimdi sokacağım onu mezara.
Anne dur! Dur öldürecek kadını ya! Bırak! Dur öldürecek!
Ne yaparsın? Kızın boynu zaten incecik, koparacaksın.
Dur öldürecek kadını ya! Bırak!
Ölsün bu karı, gebersin.
Bir durun ya!
Bırak git öyle!